Evet, tekrar videolarımıza devam edelim. Şimdi GLYHO. Şimdi normal şartlarda buranın altına düşmemesi gerekiyor arkadaşlar. Kesinlikle buranın altına düşmemesi gerekiyor. Düşer ise sıkıntı yaratabilecek bir durumdur. Şuraya kadar önlem almanız gerekebilir bu ise de. Şuraya kadar önlem alacaksın. Hedef anlamında arkadaşlar bu ise hedefini gerçekleştirilmiş mi? Bir bakalım. Yani daha gidecek bir seviyesi var. Şuradan baz alır isek bunlar tamamıyla uzun vade hedefleri oluşabilir. Biliyorsunuz ki Katarlara satıldı arkadaşlar GLYHO. Ee, ve yatırım yapacaklar. Biraz şu desene güzel bir hazırlık yapabilirler. Buranın üstüne atar ise, yani beş T L'nin üstüne atar ise sıkıntı olmayacaktır. Hedefine adım adım e, yukarı gidebilir. Ama dört yirmi üçün altına sarkar ise buradaki formasyonun hiçbir anlamı kalmaz. O zaman yeni formasyon, yeni grafiğe bakmamız gerekiyor. Onu da söyleyeyim. Maktık. Maktık. Bakın yani arkadaşlar bu ise çok güzel bir hissedir arkadaşlar. Yani bu hisse çok güzel bir hissedir. Grafik anlamda beğendim şu an. Yani indeksle aynı, indeksle aynı, birçok hisseyle aynı. Minimal düzeydeki hedefi şurasıdır arkadaşlar. Bunlar olağandır. Gidebilecek bir seviyedir, hedeftir. Onu ben size söyleyeyim. Bakın yani birçok hisse kendi grafiğini oluşturuyor bir şekilde. Aynı şeyler yapıyor. Aynı şeyleri yapıyorlar arkadaşlar. Tahtacılar bunlar hepsi aynıdır. Önlem alacağın yerlerden bir tanesi aşurasıdır. Başka da ekstradan bir şey söylemeye gerek var mı? Yok. Sen üç seksene kadar bekleyebilirsin. Bu hisse de güzel bir hisse. İşyat'a bakalım. İşyat. Hmm. Yani güzel bir şey var ki bu hissede. Bakın şurada Hedef anlamda gerçekleştiriyor şu desenler. Gerçekleştiriyor. Onu da söyleyeyim. Bakın tam cuk diye oturdu. Şimdi burada da aynı şey geçerlidir. Bakın şurada şuranın üstüne atar ise kalıcı bir, bakın bütün hisseler karakterist bir yapıya sahiptir arkadaşlar. Yani e, senin önlem alacağın yerlerden bir tanesi aşurasıdır. Aşurasıdır. Buranın altına hiçbir şekilde sarkmaması gerekiyor. Düşer ise sıkıntı yaşarsın. O zaman şuraya kadar önlem alman gerekiyor. Bu e, grafiğin de hedefi şu, şu şekilde. Yani gider mi? Gider, her türlü gider arkadaşlar. Çünkü aynı şeyleri yapmış daha önce. Teknik olarak bir sıkıntı görmüyoruz bu tür durumda. Bakın şuranın altı, buranın üstüne atar ise dört T L'si hayırlı uğurlu olsun. Ekstradan bir şey yok. İHEVA. Evet, artık güzel bir kapanış gelmesi gerekiyor. Formasyon olarak çok güzel. Şunları silelim. Formasyon olarak çok güzel. Bakın şurası çok muazzam bir destek. Yani burada alım yapan adam kolay kolay üzülmez. Yani buralarda alım yapan adam kolay kolay üzülmez. Hatta çok da sevinir gibime geliyor. Onu da ben sizlere belirteyim. Minimal düzeyde şurada hedef vardır. Şu formasyon tamamlanır ise bu hedef bile yanına az kalır. Minimal düzeyde çiziyorum. Tekrar bakın. Bunlar tamamıyla gerçekleşecektir arkadaşlar. Bunların bilincinde olun. bir yetmişte gören bu hisseyi daha da görmeyebilir. Çünkü burada inanılmaz derecede alımlar yapılıyor bu hissede. Her ne kadar yatay bir şekilde devam etse de mutlaka ve mutlaka onun sonucunda gelen bir yükseliş söz konusudur. Onu da belirteyim. E, demek ki bu hissenin yükselişi an meselesi olabilir. Burada yapamadı tepki yükselişini burada yapacaktır. Anladın? Ben onu da söyleyeyim. Burada da sürekli satışlar geliyor. Malum direnç var. O dirence takılı kalıyor. Burada zaten geçmiş. Burada yapmış bir fake hareketle. Anlatabiliyor muyum? Yani sen bu hisseyi bu kanal bandında takip edersen sen üzüleceğini düşünüyor musun? Düşünebilirsin arkadaşlar. Burası borsadır. Her yani ekmek aslanın ağzındadır. Onu da söyleyeyim. Dimşaş. Dimşaş ne?
Evet. Bu bizim günlük grafiğimizdir. Şuranın üstüne atması gerekiyor tekrardan arkadaşlar. Oranın üstüne atar ise yeni bir formasyon hazırlığı çıkar. Çok da böyle muazzam bir hedefi yok. Şurası maksimum alacağım bir hedeftir. Öbür türlüsü senin için sıkıntı olur. Buranın üstü kapanışlar gelmesi gerekiyor. E, yoksa gelmez ise ta ki şuraya kadar önlem alacaksın. Çok da böyle sağlıklı bir şey yok. Yani şu kanal bandında takip etmen gerekecektir. Yani başka deli gibi formasyonu olan hisseler var. Onları takip edebilirsin. E, şu an için herhalde yeterdir diye düşünüyorum. E, bir sonraki videoda. Kardeşim Ahmet, ya bütün hisselerini yazmışsın. Vallahi billahi. Yani ben ne diyeyim abim. Agyo'ya bakar mısın? Bakarım. Agyo. Atakule'ye bakmıştık gibime geliyor ya. Bak, a, biraz önceki hisseyle aynı. Aynı grafik, aynı grafik, aynı grafik, aynı grafik arkadaşlar. Yani hatta şuranın alt. Bak bu, bu insan, bu adam, bu adam yani bence sen buralarda özülebileceğini düşünüyor musun arkadaşım? Sen bu hissede özüleceğini düşünüyor musun? Bence düşünmemen gerekiyor. Sen gerçekten üzüleceğini düşünüyor musun? Bu hisse seni üzmez. Bu hisse anlık olarak seni üzer, günlük olarak üzer ama haftalık olarak asla ve asla seni üzmek istemeyecektir. Grafikten anladığımız kadarıyla budur. Ben sana şöyle bir hedef de vereceğim. Tamam. Yanında dursun. Yanında not alırsın. Yarın öbürsü gün tavan serileri gelebilir. Onu da ben sana söyleyeyim. Yarın öbürsü gün hocam ya hiç hisse vermiyorsun. Vallahi ayıptır ya. Bütün hisseleri pusuculara ekliyorsun ama ben nasıl pusuculara geleceğim? Yani güzel bir kazanayım da pusuculara geleyim diyorsunuz ya. İşte al sana bu hisse. Muazzam bir hisse AGYO. Çok da güzel, çok da beğendim bir hisse. Yani onu da sana söyleyeyim yani. Gider mi gider. Neden gitmesin AGYO? Şimdi hemen bir sonraki videoda görüşelim, tamam mı? Hemen bir sonraki videoda görüşelim. Kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar biz yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Haddimiz değildir, hududumuz değildir. Onu da bilelim. Biz öyle şeyler söyledik diye siz kalkıp yatırım yapmayın. Tamamıyla size aittir. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Onu da belirtelim. Hemen bir sonraki videomuza geçelim sevgili seyirciler.